Dünyanın en eski yerleşim bölgelerinden biri olan Gaziantep, ilk çağlardan günümüze kadar birçok medeniyete ev sahipliği yapmıştır.
Kahramanmaraş binlerce yıldır insanların, kültürlerin ve medeniyetlerin buluştuğu uygarlıklar kentidir.
Tarihin her döneminde insanların yaşamayı tercih ettikleri önemli kültür ve medeniyetler beşiği Adıyaman.
Gonca benim de yavrum yumurcak, nenni yavrum nenni.
Bilmem hiç yağmur yağacak mı? Kayboldum çöllere, Bir vahayı deniz sandım. Dönmüyor devir, yolda düşenleri bulmaya halim kalmadı. Boyuna olur duvar, yıkıldı üstüme. Öylesine boşa koydum garip tuğlalar. Bu enkazın altı pek rahat, bilmem hiç yağmur yağacak mı? Kayboldum çöllere, Bir vahayı deniz sandım, kapıldım hayallere. Bilmem hiç yağmur yağacak mı? Kayboldum çöllere, Bir vahayı deniz sandım.